Girelim.
Ee, Volkan, bu e, beIN Sport e, biliyorsun yıllardır Lig T V'den beridir e, beIN Sport e, yayınları veriyor. Ne kadar yanlı, ne kadar yansız, ne kadar doğru, ne kadar yalan, e, hepsi bir muamma benim için aslında. İstedikleri gibi oynadıklarını, istedikleri şekilde soktuklarını düşünenlerden ben aslında. E, bu ihalede de e, Saran Holding'in e, hakkını çok büyük yendiğinin düşüncesindeyim. İşin içinde siyasetin de olduğunu e, bu ihalede düşünüyorum. O yüzden e, anlamlandıramıyorum. Yani bizim büyüklerimizin, kulübümüzün bir başkanı var. Çıkıp bazı şeyleri çok yekten anlatmasını bekliyorum aslında artık. Çünkü e, orta oyunundan beter oldu artık bu işler. Kimin ne yaptığı belli değil, kimin ne söylediği belli değil.